Evet arkadaşlar, pisti boşaltalım. Hüseyin abi geri döndü. Hoş geldin Hüseyin. Yokluğunu hiç aramadık. Arama tarama yapma Yakup. Yok. Hoş geldin abi. Çok özledik seni. Sen yokken kimseye oturtturmadım sandalyene. Aslanım benim. Ahde vefa. Ne demek görsün cümle alem. Görsün abi. Tamam. Abi yokluğunu hissetmemek için koyduk onu oraya. Abi şu robotlar bir an önce piyasaya çıksın. Senin bir de robot versiyonunu yapsak. Halk mağdur olmuş yokluğunda. O günler de gelecek Şükrü. Evet arkadaşlar. Hastalığım süresince evde uzun uzun düşünme fırsatım oldu. Düşün abi. Sen düşündükçe günümüz aydınlanıyor. Eyvallah Şükrü. Kendimi nazaza bırakmıştım. Artık meyvelerini toplayacağız bu durumu. Senin verdiğin meyveden hayır gelmez Hüseyin. <laughs> Hüseyin ne? Ne diyormuş bu Bakın. Burası cennet vatanımız. Peki. Burası neresi? Neresi abi? Çin, Kore. Yaklaştın minik. Ama bilemedin. Burası Japonya en uzak doğu. Ee, ne olmuş Japonya yavuzayım? Kafamı kesme Tayyar. Japonya gayet iyi durumda. Olan bize oldu. Ne oldu ki abi? Bak minik, Japonya ile aramızda köprü kuruldu. Yakın zamanda şimdi Gagawa'ya Beşiktaş formasını giydirdik. dolayısıyla Japon turistlerin yönü otomatikman ülkemize çevrildi arkadaşlar. Aramızdaki bağ hiç olmadığı kadar kuvvetlendi. Çok haklısın abi. Onun için uzak doğu o kadar da uzak değil arkadaşlar. Birinci Kagawa şenliklerini başlatıyorum. Nasıl oldu? Harikasın Hüseyin abi. Ay. Konnichi wa. Konnichi wa. O oh, hayve basıyamaz. <laughs> Eyvallah, evet, ol. Afiyet olsun abi. Öncelikle Japon kültürünü yakından tanıyacağız arkadaşlar. <laughs> Yine ne işler peşindesiniz Hüseyin? Peşimizi bırak Yakup. Git boşlarını topla hayret bir şey ya. Yemeklerimizi bundan böyle bu çubuklarla yiyeceğiz arkadaşlar. Nasıl yeniliyor ki onunla abi? Şöyle minik. Bu iki çubuğu alıyorsun tek eline. Böyle. Şöyle. Öyle olurum be. Öyle olurum be Bak minik. Şunları orkestra şefinin çubuğu olarak düşün. Tamam mı? geliyorsun. Böyle tutuyorsun. <laughs> Çatal getireyim mi Hüseyin? Bu gidişle Japonya ile aramızı bozacaksınız. <laughs> Yok abi, öyle değil. Bak, şimdi hatırladım. Şöyleydi. Bu çubukları tek eline tutacak ikisini. Şöyle. Böyle, böyle. Şöyle. Öyle değil be Şükrü. Bak, böyle. Bak. Görüyor musun? Çok güzel. Bravo. Bravo abi yeni bir teknik geliştirdin. Böreğe çubuğu sapladın. Japon turistler bayılacak buna. <laughs> hmm. Götür. <gülüyor> Çubuktan da <laughs> kar ettik oğlum. Bir tane. Evet abi. Evet abi. efendim. Türkiye ile Japonya'nın arasındaki ilişkilerin temelini ben attım. Ciddi misin sen Tayyar abi? Anlatsana. Tabii ciddiyim oğlum. Bilir misiniz? Sushi'yi ben buldum. Nasıl ya Tayyar abi? Gerçekten mi? Anlatacağım minik. Efendim, iyi dinleyin ha. Bundan yıllar yıllar önceydi. Kapadokya'ya gittim. Açılık yapacağım orada. Beni çağırdılar. Bir gün baktım şef geldi yanıma. Dedi ki Tayyar aman ha hazırlıklı olalım. Ne var şefim? Japonlar gelecek. Sen iyi aşçısın onlara bir yemek yap. <laughs> Hiç merak etmeyin efendim dedim. Ben onlara bir lobya yaparım. Yani lobya kuru fasulye. Dedi ne kurusu ve ne kurusundan bahsedersin. Bu adamların en balık yer. Çiğ çiğ balıklar yer. Aman Allah'ım çiğ balık mı yer? Evet ya sen dedi büyük açısın. Yap bir şeyler dedi. Ee, ne yaptın Tayyar abi? Ya düşündüm, taşındım. Ya koku malkuçu gibi düşünürüm. Dedim ki ya ben şimdi bu adamların önüne şey balık mı koyacağım? Yakışmaz bana. Ah, ah. Kafama bir fikir geldi. Dedim ki mutfaktaki yosunları toplayın. Getirin bana o yosun yaprağını. Şey balığı da koydum içine. Dolma gibi sardım, rulo yaptım. Rulo'yu da kestim efendim. Tabağın içine koyup servis yaptın Japonlara. Bu nedir lan? Dedim tayya rulo. Anlattım be. Sus. Sözümü kesme Hüseyin. Dur anlatacağım. Canım şimdi baktım bu tayya rulo ismi beni de mutlu etmedi. Ben şimdi uluslararası bir isim bulmalıyım. Hiroşi isimli bir Japon arkadaşım vardı, aşçı. O da Tayyarula'ya bayıldı. Ama tuzdan dolayı da su istedi. Susamış tabii. Tuzlu balık. Neyse efendim. O anda aklımda bir lamba Bunun adı Su Hiroşi olsun dedim içimden ama. Su Hiroşi Allah Allah. Sonra içimden düşündüm. Uzun bu dedim ya. Bunun adı Sushi olsun dedim. Hiroşi'ye de dedim ki al bunu kullan. Sizinkiler bunu severdi. Değiş o değiş. Sushi Japonya'da patladı gitti. Shiva <laughs> diyorsun yani. Konichiwa. Benim söylediğim gibi abi. Bak burada bir internet sitesinde isimlerimizin Japonca yazılışı var abi. Herifler paylaşmış. Buradan istediğimiz gibi çevirebiliriz. Peki, bizim isimlerimiz de Japonca. Hemen bakıyorum abi. Hüseyin abi, senin adın Rido Arifakito. Rido, benim adım ne? Bir dakika Şükrü abi. Abi, senin adın Arido Masido. Rido, bak bakalım Tayyar Aga'nın adı neymiş oğlum be? Bir şeyden de eksik kalma be Tayyar be. E, tayyar amca, seninki biraz zor ama... ...Çika Fufukasi. Ha? Çika fufukası. <laughs> Benimki neydi iyiydi o? Ee, seninki hemen bakayım Yakup abi. Fukaladore. <laughs> Ay müzik notası gibi vallahi. <laughs> o zamanlarda görüyorsunuz arkadaşlar. Beşiktaş maçlarına Japonlar akın akın gidiyorlar. <laughs> Turlar düzenliyorlarmış. İşte bu güzel gezilerde de bizim nacizane ürünümüzü onlara sunuş yapacağız. Yani pazarlayacağız. Yani satacağız. En sonunda niyetinizi belli ettiniz. Bıdı bıdı yapma Yakup. Bunlardan iki bin tane yaptırıyoruz. Yarın hazır olacak. Japonlar Kakava'nın isminin yazılı olduğu bu bantlara bayılacaklar. Bu güzide ürünü çok sevecekler. Japon turistlerin olduğu yerlere mevzi kuracağız arkadaşlar. Otobüsler yanaştığı anda onların yanında soluğu alacağız. Konu çiva dedikten sonra kendileri için özel ürettiğimiz bu güzide ürünleri satacağız. Nasıl fikir? Çok iyi fikir. Ne yazıyor burada? Ne yazıyor abi? Kagawa. <laughs> ne yazıyormuş? Kagava. Bu ürünlerden peynir ekmek gibi satacağız. İyi de Hüseyin, siz resmen korsan ürün satıyorsunuz. Suç bu. Evet abi, sizin ürünleriniz korsan. Kulüplerin lisanslı ürünleri var. Onlarınki lisanslıysa, bizimki de yüksek lisanslı oğlum. Amma abarttınız. Alt tarafı saç bandı Sakata gelmeyelim Hüseyin abi. Ne sakatı? Biz burada kültür alçıyı yapıyoruz. Elçiye şey zeval olmaz. Değil mi arkadaşlar? Abi artık normal ince belli bardakla içsek hazır. Olur mu Şükrü? Japon kardeşlerimiz ne der sonra? <laughs> Kiminle mesaj açıyorsun sen? Hatice'mle. Havuçla Sıma'yın düğünü için davetli listesi hazırlanıyormuş. Bize ne oğlum? Biz zaten ana kadrodayız. Yedekler düşünsün. Abi ben zaten onu düşünmüyorum. Yeni bir gömlek almam lazım. Onu düşünüyorum. Hatice'mle tartışıyoruz. Çort kırmızı mı alsam, çort mavi mi alsam diye. Sen zırh sarı al oğlum. Sana o yakışır. Gücenme, gücenme. Sen bir gömle kal şöyle güzel. Cis sarı. Tamam mı? Ben de bir takım diktireceğim. Nasıl? Sanki sizi davet ettiler de üst baş planı yapıyorsunuz. Sen ne diyorsun be? Havuç benim elimde büyüdü. He. Biz olmazsak Havucun düğün olmaz Yakup. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.